Topun abi design dekine, diğir kadar fight göster, şey diğir kadar kurye grafa, şey diğir kadar sound rekbet, şey diğir kadar diğir kadar bazı değer, çok bol değil ya. Az bir daha. Az önce tekrar kumda kreatif sanatları, kreatif medya, abim olaya kum baba dedi ki ne? Topun. Topun evet. Az